Sinan Meydan, Sözcü. Ayasofya Gerçekleri. Ayasofya'nın Bizans eserleri için müze haline konulması bilmem ki tefsire muhtaç mıdır? Atatürk'ün geniş ve yüksek fikrini, toleransını, hakikat arayıcılığını ve memleketin içtimai ve ilmi bünyesinde vücuda getirdiği hayırlı değişimin derin izlerini hiçbir şey bu sade misal kadar belirtemez. İsmet İnönü, sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz yedi, Ulus. Geçtiğimiz haftadan beri Ayasofya'yı tartışıyoruz. Ayasofya'nın yeniden cami olmasını isteyenlerin ortaya attığı bazı iddialar akıllara durgunluk veriyor. İşte bugün Atatürk'ün Ayasofya'yı neden ve nasıl müzeye dönüştürdüğünü anlatarak Ayasofya konusundaki o iddialara belgelerle cevap vereceğim. Ayasofya beş yüz otuz yedi bin dört yüz elli üç arasında kilise, bin dört yüz elli üç bin dokuz yüz otuz dört arasında cami, bin dokuz yüz otuz dörtten beri de müze olarak kullanıldı. Dolayısıyla yaklaşık bin yıl kilise, beş yüz yılsa cami olarak hizmet veren Ayasofya, toplamda yaklaşık bin beş yüz yıllık Hristiyan, Müslüman ve Bizans, Osmanlı ortak kültür mirası durumundadır. Fatih Sultan Mehmet, bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinden sonra fethin sembolü ve kılıç hakkı mantığıyla ve cami ihtiyacını karşılamak için Ayasofya'yı kiliseden camiye çevirmişti. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İngilizler İstanbul'u resmen işgal ettiler. bin dokuz yüz yirmi üç sonlarına kadar devam eden o işgal sırasında Yunanistan'ın isteğiyle İngilizler bir ara Ayasofya'yı çan takıp kiliseye çevirmeyi düşündüler. Ancak hem Türk kamuoyunun baskısı hem de Hindistan Müslümanlarının tepkisiyle karşılaştılar. Atatürk'ün başkomutanlığında milli mücadelenin kazanılmasıyla Ayasofya'nın kilise olması önlendi. Ayasofya, Cumhuriyet ilan edildikten sonra bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz dört arasında cami olarak hizmet vermeye devam etti. Hatta Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz ikide dinde Türkleştirme çalışmalarını gerçekleştirdiği camilerden biri de Ayasofya'ydı. Atatürk, yirminci yüzyılda Ayasofya'ya kılıç hakkı mantığıyla değil, uygarlık eseri gözüyle baktı. Atatürk, Ayasofya'ya dinsel bir fanatizmle değil, kültürel bir bütünsellikle yaklaştı. Ayasofya'yı cami ve kilise olmasının ötesinde insanlığın ortak kültür mirası olarak gördü. Ayasofya'nın müzeye dönüştürülme kararının arkasında Atatürk Cumhuriyeti'nin yeni tarih görüşünün, yeni insan modelinin ve yeni uygarlık algısının iz düşümleri vardır. Bu bağlamda Atatürk, Anadolu'daki bütün uygarlıklara Türkiye tarihinin bir parçası olarak sahip çıkmış, o uygarlıkları açığa çıkarmak için kazılar yaptırmış, o uygarlıkların gün ışığına çıkarılan eserlerini sergilemek için de müzeler kurdurmuştu. Ayasofya'nın müzeye dönüştürülmesi de bu yaklaşımın bir eseriydi.
Atatürk nasıl ki Anadolu'da Hitit, Frig, Lidya, İyon ve benzeri Anadolu uygarlıklarının eserlerini sergilemek için birçok ilde arkeoloji müzeleri, Ankara'da bir etnografya müzesini kurdurmuşsa, Osmanlı eserlerini sergilemek için İstanbul'da Topkapı Sarayı Müzesi'ni kurdurmuşsa, Bizans ve Osmanlı eserlerini sergilemek için de İstanbul'da Ayasofya Müzesi'ni kurdurmuştu. bin dokuz yüz otuz yedide Financial Times, Türkiye Cumhuriyeti özel sayısı için Başbakan İsmet İnönü'den Atatürk'le ilgili bir yazı istemişti. İnönü, beş Şubat bin dokuz yüz otuz yedide Cumhuriyet, sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz yedide Ulus gazetelerinde de yayımlanan yazısında şöyle demişti. Bu memleket toprağının bir köşesinde Bizans'tan veya Roma'dan yeni bir eser bulacaklar diye korkardı. Şimdi toprak altından yeni eserler çıkarmaya kendisi çalışıyor. Son Alacahöyük kazıları Tarih Cemiyeti'nin teşebbüsüdür. Neticeler şimdiden dünyanın dikkatini çekmiştir. Ayasofya'nın Bizans eserleri için müze haline konulması bilmem ki tefsire muhtaç mıdır? Atatürk'ün geniş ve yüksek fikrini, toleransını, hakikat arayıcılığını ve memleketin içtimai ve ilmi bünyesinde vücuda getirdiği hayırlı istihalenin derin izlerini hiçbir şey bu sade misal kadar belirtemez. Ayasofya'nın bin dokuz yüz otuz dörtte müzeye dönüştürülmesi herhangi bir dış baskıyla değil, doğrudan doğruya Atatürk'ün özgür iradesiyle verdiği bir karardır. O günlerde Türk-Yunan dostluğunu güçlendirdiği ve Balkan Antantı'nın kurulduğu doğrudur. Ancak Ayasofya'nın Türk-Yunan dostluğu ve Balkan Antantı için verilen bir taviz olduğu yalandır. Atatürk bu kararı birilerinin baskısıyla veya birilerini memnun etmek için vermedi. Atatürk bu kararı tamamen kendi hümanist ve barışsever dünya görüşü, bütünsel ve derinlikli tarih anlayışı ve insanlığın ortak kültür mirasına katkıda bulunma isteğiyle verdi. Falih Rıfkı Atay şöyle diyor: Ayasofya doğrudan doğruya Atatürk'ün emri üzerine müzeye çevrilmiştir. Atatürk, tarih ve sanat değerini düşünerek Ayasofya'yı müze yapmıştır. Yanındaydık, o yapmıştır, hükümet değil. Asla Yunanlıyı düşünerek yapmamıştır. Falih Rıfkı Atay, Atatürk neydi? Sayfa kırk dokuz, elli, yüz otuz sekiz. Ayasofya birdenbire değil, bin dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz otuz dört yılları arasında dört yıl devam eden bilimsel, sanatsal çalışmalardan sonra müze oldu. Ressam Hüseyin Avni Litij, yirmi iki Aralık bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Vakit gazetesinde Ayasofya'nın Tamiri başlıklı makalesinde ilk kez Ayasofya'nın sanat tarihi açısından taşıdığı önemden söz etmişti. Yazıda, Bizans inceliğinin şaheserleri göz göre göre çöküp giderken sanat duygusuyla mütehassıs insanlar bu acıya ilgisiz kalamazlar demiş ve Sanayi Nefise Encümeni'ni göreve çağırmıştı.
Cumhuriyet Hükümeti bin dokuz yüz yirmi dokuzda Sultanahmet Camii'ni restore ettiriyordu. Atatürk yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi dokuz saat on bir otuzda Sultanahmet Camii'ne giderek caminin onarımı hakkında bilgi almış, bu tarihi caminin süratle ve en iyi şekilde onarılmasını istemişti. Atatürk oradan Ayasofya Camii'ne geçmiş, orada da incelemelerde bulunmuştu. Atatürk bu ziyareti sırasında Ayasofya'nın harap halini görmüş ve yetkilileri uyarmıştı. İşte Atatürk'ün bu ziyaretinden sonra Ayasofya'nın hem restorasyonuna hem de sanatsal ve tarihsel değerini açığa çıkaracak bilimsel çalışmalara başlandı. Böylece Ayasofya'nın müze olma süreci de başlamış oldu. yedi Haziran bin dokuz yüz otuz bir tarihli ve on bir bin yüz doksan beş sayılı Gazi Mustafa Kemal imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Amerikan Bizans Enstitüsü'nün kurucu müdürü Amerikalı arkeolog Profesör Thomas Whitmore'a Ayasofya'da sıvaların altında kalan mozaikleri çıkarma izni verildi. Profesör Whitmore, uzman mimar Macit Bey eşliğinde bin dokuz yüz otuz birde mozaikleri gün yüzüne çıkarmaya başladı. Profesör Whitmore mozaik çalışmalarını sürdürürken, Profesör Schneider da Ayasofya dışında yaptığı kazılarla dört yüz on beşte yapılan binanın kalıntılarını ortaya çıkardı. on dört Kasım bin dokuz yüz otuz ikide Yunus Nadi, Cumhuriyet'te Ayasofya'nın mozaikleri, ilme hürmet lazımdır başlıklı yazısında Ayasofya'dan insani ve tarihi bir abide olarak söz etmişti. Yunus Nadi şöyle demişti: Amerikalı alim mozaikleri temizlerken biz de etraftaki atıkları kaldırarak insanlığa olduğu kadar memleketimize de şeref olan bu yüksek medeniyet eserini Türklüğe de şeref verecek bir vaziyete dönüştürmüş olalım. Bize düşen vazife budur. Onun karşısında bize yakışabilecek fikir ve hareket budur. Artık Ayasofya dini bir mabet olmaktan ziyade insani ve tarihi bir abidedir. Aynı gün yine Cumhuriyet'te Halil Ethem Bey'in Ayasofya mozaikleri için bunlar artık dini değil, yalnız ilmi mahiyeti haiz, yüksek kıymetli eserler diye bir beyanatı yayınlanmıştı. Yunus Nadi'nin bu yazısı, Halil Ethem'in bu beyanatı, Ayasofya'nın gerçekten de insanlığın ortak kültür mirası yaklaşımıyla müze yapılacağını gözler önüne sermektedir. Böylece bir taraftan restorasyon, mozaik ve kazı çalışmaları devam ederken diğer taraftan da Ayasofya'nın müze olması gündeme geldi. Çünkü Ayasofya'da yapılan çalışmalarla ortaya çıkarılan Bizans eserlerinin Hristiyanlık temalı mozaiklerin sergilenmesi gerekiyordu. Aksi halde cami olarak kullanılan bir yapıda bu tür sanat eserlerini ortaya çıkarmanın bir anlamı yoktu. Ayasofya'da gün yüzüne çıkarılan paha biçilmez sanat eserlerini, mozaik ve benzeri sergilemenin tek yolu orayı müzeye dönüştürmekti.
Atatürk, Milli Eğitim Bakanı Abidin Özmen'den bir komisyon kurup bu konuda çalışma yapmasını istedi. Abidin Özmen de İstanbul Müzeler Müdürü Aziz Ogan başkanlığında bir komisyon kurdu. Bu komisyon Ayasofya'nın müze olması hakkında bir rapor hazırladı. Bu rapor doğrultusunda Ayasofya müzeye dönüştürüldü. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte müzeye dönüştürülen Ayasofya, bir Şubat bin dokuz yüz otuz beşte on bir kuruş giriş ücretiyle ziyarete açıldı. Ayasofya'yı müzeye dönüştüren yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu kararnamesindeki imzanın Atatürk'e ait olmadığını iddia edenler var. Onlara göre birincisi, kararname çıktığında henüz Atatürk'e soyadı verilmemişti. İkincisi, kararnamedeki imza Atatürk'ün klasik imzasına benzemiyor ve bu imzaya başka hiçbir yerde rastlanmıyor. Ancak her iki iddia da temelsizdir. Birincisi, meclis tutanaklarına göre Atatürk'e soyadı Ayasofya kararnamesinin çıktığı gün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte verildi. Belli ki Atatürk soyadını aldığı gün Atatürk soyadıyla ilk resmi imzasını bu kararnameye attı. İkincisi, Atatürk soyadını almadan on beş gün önce Atatürk imzasını gayri resmi olarak kullanmaya başlamıştı. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Naim Hazım Bey'e Ülkü Onat soyadını verirken de Ayasofya kararnamesinde görülen o imzayı kullanmıştı. Dolayısıyla Atatürk'ün Ayasofya kararnamesindeki imzasının başka bir belgede olmadığı doğru değildir. Bu iki imzanın Atatürk'ün kısa süre sonra kullanmaya başlayacağı o klasik Atatürk imzasına benzememesi ise çok doğaldı. Çünkü Atatürk daha yeni soyadı almıştı ve henüz imzası hamdı, oturmamıştı, o bildiğimiz klasik imza şeklini almamıştı. Ayasofya kararnamesinin resmi gazetede yayımlanmamasına gelince, kimi vakıf eserlerinin kuruluş amacı dışında sosyal ve kültürel amaçlar için kullanılmasına izin veren kararnameler resmi gazetede yayımlanmayabilir. Ayrıca bin dokuz yüz otuz dörtte Atatürk sapasağlamken, iç ve dış politikada önemli kararlar alırken, kültür işlerine, özellikle müzelere çok büyük önem verirken, dahası Ayasofya'nın müze yapılması için bizzat bir komisyon kurdurmuşken, Atatürk'ün imzasını taklit ederek bir Bakanlar Kurulu kararı çıkarıp Atatürk'ten habersiz Ayasofya'yı müze yapmak neyin nesidir? Bu mümkün müdür Allah aşkına? Bu kararname Atatürk öldükten sonra hazırlandı demek de mantıksızdır. Çünkü Ayasofya basın haberlerinden de rahatlıkla görüldüğü gibi Atatürk öldükten sonra değil, Atatürk sağken bin dokuz yüz otuz dörtte müze yapıldı. Hatta Ayasofya Müzesi açıldıktan beş gün sonra altı Şubat bin dokuz yüz otuz beşte Atatürk gidip Ayasofya Müzesi'ni gezdi. Dolayısıyla aslında bu kararnamenin sahte olup olmamasının pek bir anlamı yoktur. Bu kararname hiç olmasa bile Ayasofya'nın bin dokuz yüz otuz dörtte Atatürk tarafından müze yapıldığı gerçeği değişmez.
Ayasofya'nın bir kısmı müze yapıldı, bir kısmı cami olarak bırakıldı iddiası da gerçek dışıdır. Başlangıçta bu durum tartışılmış ancak daha sonra Ayasofya'nın tamamıyla Bizans Osmanlı Eserleri Müzesi olmasına karar verilmişti. Hakimiyeti Milliye, sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz dört. Atatürk'ün bin dokuz yüz otuzlarda faşizm çağında insanlığın ortak kültür mirası mantığıyla Ayasofya'yı müze yapması, onun aynı zamanda çağını aşmış bir kültür, sanat ve barış insanı olduğunu gösteren nadide bir örnektir. Sinan Meydan, Sözcü.